İle Mısır'ı ayıran Refah sınır kapısında gerilimi tırmandıracak bir gelişme yaşandı. İsrail askerleriyle Mısır askerleri arasında çatışma çıktı. Bir Mısır askeri hayatını kaybetti.
Egypt right there. And we've got to remember the enduring legacy of the heroes.
Refah sınır kapısında gerilim yükseldi. Mısır askerleri uyarı ateşi açtı. İşgalci İsrail askerleri de onlara karşılık verdi.
That's Egypt right there.
Bu sırada bir Mısır askeri öldü.
And we've got to remember the enduring legacy of the heroes.
Mısır ordusu, Mısır ordu sözcüsü olayla ilgili açıklama yaptı. Konuyla ilgili soruşturma başlatıldığını duyurdu. İsrail basını ise gelişmeyi olağan dışı olarak niteledi. İsrail'den ilk açıklama askeri sözcüden geldi. Silahlı çatışma yaşandığını doğruladı. Mısır tarafıyla konuyla ilgili iletişimin sürdüğünü belirtti. Başka da detay paylaşılmadı. Refah sınır kapısı Gazze ile Mısır'ı ayırıyor. Geçtiğimiz haftalarda işgal ordusu sınırın Filistin tarafına kara harekatı başlatmış, bölgeyi işgal etmişti. Burası Gazze'ye yardımların geçişi açısından kritik önemde. İsrail bölgeye sık sık saldırıyor.
That's Egypt right there.